Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in yepyeni paylaşımlarını getirdim arkadaşlar. Özge Gürel'in bugünkü Instagram paylaşımlarını sizlerle paylaşıyorum. Eğer sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in yepyeni Instagram paylaşımlarını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.